Bugün sizlerle beraber Clash of Clans oynayacağız. Ne oldu lan, ekran gitti. Tamam. Kanala abone ve like atmayı unutmayın. Ne? Tamam. Kanala like ve abone olmayı unutmayın. Ee, kuzenim Hüseyin de yanımda. Bağış. Bir dakika arkadaşlar, bakın bu da kuzenimin. Ya bu değil. Bu. Aynen.
Gene benim yani.
Yani. Hüseyin'e gireceğiz. Hüseyin Mert. Bakın arkadaşlar, bununki de öyle. Öyle bir. Oo, bu kaç seviye lan? Altı. Senin belediye beş. Şunlar.
yedi de o öyle gösteriyor şu an.
Hadi göster lan.
Aa,
Hayır hayır, doğru.
aa, belediye için var ya, bu kaç bence de?
beş.
Ben tıklar bir onu diyorum.
Evet arkadaşlar. Ee, ben önceden
Klan, klan savaşları ne zaman başlıyor?
e, Klan Savaşlarını vallahi bilmiyorum da. E, ben önceden normalde şey yapmıştım, oynuyordum.
İki, iki gün var.
Fakat iki e, nerede kaldırsam? Yani oynuyordum da YouTube kanalını açmadan önce oynuyordum. Buradan saldırsak. Şöyle şuraya şey yapsak. Sonra şuraya da atsak.
Ne benim adam yok.
Sonra şuraya şöyle şuradan iki tane dev atsak. Şöyle şuradan da atsak. Şöyle şuradan da atsak.
Şuraya da şuraya.
Şuradan da şunu atsak. Sonra şöyle şunu atsak.
İçeriye doğru atma bak, şunlar öyle gelmiyor. Çok güzel.
Şunu. Şu havan sıkıntı ya. Hadi havan at gitti. Barbar'ı yollayayım mı? Yolladım.
Barbar kral onlara gitsin.
Büyücüye şöyle göndereyim mi? Bam bam bam. Bir rahmetli oldu. Arkadaşlar ben YouTube'u ilk açtığımda zaten ilk başta üç abonem vardı. Vallahi bilmiyorum kimler, kimlerin abone olduğunu. Yani hiç videom ne yok, üç abone yapıldı. Ee, işte sonra öyle on yedi on sekiz video attım. on yedi abonem olmaya başladı. Ee, sonra şu anda otuz bir videomuz var. Bunu atarsak otuz iki olacak. Ee, kaç? otuz dokuz abonemiz var. Sizin, sizin sayenizde yükseliyoruz ama daha da iyisini başarabiliriz. Ne diyor? Son.
Aslında deseydin daha iyi olurdu zaten.
Hüseyin bağış mı istedim? Şöyle şunları da
Bir tane istiyorsun ama
dolu mu lan bunlar? Hiçbiri de dolu değil. Şu dolu sadece. Yok o da. Eğitelim o zaman. Birlikte eğitim. Şimdi ordu orduyu düzenle.
Evet, orduları hemen şöyle yok edelim. Onlar dursun. Barbar kral ilahi olsun. Durmaz söylüyorum zaten. Tamam. Tamam. Evet, birlikte ilgi eğitiyoruz şu an. Şöyle boş size görüyoruz. Ha şuna bak. Tamam bir şey. Lan bunlar niye ya? Siz niye gitmediniz? İşte birlikte ilgi eğitelim. Dur. Orduyu düzenle.
Ne adam siz adam göndereyim sana.
Yok, gerek yok. Ben üreteyim. Tamam, niye girip oradan çıkıp çıkıp duruyor ya? Şimdi hızlı eğitime ben şey yapmıştım. Ama şunları mı eğiteyim?
Alttakine. Bir alttakine.
Şunu eğitelim. Eğittik.
Bak şunu şöyle yap.
Tamam. Bunlar yanlış şey bastık. Devam. Devam ki. İnternet gitti maalesef. İnternet gitti. Gitti internet. İnternet gitti. Güzel. Evet. Arkadaşlar başka e, videoların da gelmesini istiyorsanız kanala abone ve like atmayı asla unutmayın. Yani hmm, bu serinin devamını gelmesini istiyorsanız hmm, bir kaç like gelsin ya? üç bin yok, çok fazla olur, abartmayalım.
iki yüz elli.
iki yüz elli like gelirse bu serinin devamı gelecek. Ama daha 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 yani bunun on katı gelecek, öyle düşünün. Barbar kralımızı seviye veremiyoruz çünkü altı bin iksir lazım. altı bin, altı bin iksir, altı bin iksir lazım. Şuradan bir tane şey alamıyoruz mu ya? Neyse. Uf, sıkıldım ya. Ben başa gideceğim. Herkesin köyünü herkesin köyünü biliyor musun? Bakın arkadaşlar. Bu benim ilk hesabım. Hala da ondan oynuyorum bakın. Şurada otuz üçün yanında Samet yazıyor. Bakın.
Dur ya.
Tamam mı? Tamam. Sonra Leon King arkadaşım, kuzeni, yani arkadaşım. Onun da köyü böyle. Onun belediyesi sekiz seviye. Bunun çifte topu da var. Ee, sekiz seviye, bu beş seviye. Bunun Barbar Kralı kaç seviye? Barbar Kralı var mı ki onun? dört seviyeymiş şurada. Barbar Kral. Bunun şeyi Karakışlası bir seviye. Arkadaşlar ben de öyle oyunu tam çok bilmiyorum yani. Tasarımını ya kopyalayayım ya. Şimdiki benim
Savaş yapmayacağım ben ya.
Hmm. Tamam, Leon King. Ka e, Kamil'i gördünüz zaten. Bir daha ben yanlış evet. Kamil'i gördünüz. Onu biraz yer edelim.
Arkadaşlar bu benim hesabım. Yani benim değil.
Senin değil canım var. Dayın, e, dayımın babanın yani. on üç seviye.
Level basıyoruz arkadaşlar. Onda e, level tüm şeyleri veriyorum. E, nasıl desem çalışanlara. Ondan sonra çıkıyorum hesaba geçiyorum.
Onun da hesabını görürüz birazdan zaten. Sonra Kamil'i gördük. Leon King'i gördük. Hüseyin Mer. Bakın. Bunlar, bunlar yedi seviye.
Aynısı. Aynısı.
Yani aynısı bir şey. Sadece şunların yerini mi değiştirdim? Yok.
Az öncekinin aynısı. İsmim bile aynı oluyor.
Yani. Tamam ya, normal bir şey. Evet. Şimdi geri çıkalım. Ee, Hüseyin Mer, Kamil. Arkadaşlar şurada eski Hüseyin mekanı. Böyle. Bu ne? Hı. Yani böyle ne yapıyorum? Ben kırmaya geldiğimde zor kırsınlar diye. Mantıklı aslında. Evet. Sonra onu gördük, onu gördük. Yakup kimmiş be? Ay bunun köyü ne lan böyle? Arkadaşlar bakın, bak şuradaki boşluklardan saldırabilirsiniz. Ama şuradan hep saldırabilirsiniz. Şuralardan saldırabilirsiniz. Sonra,
Senin hileli de ne yapmaya çalışmış adam.
sonra şöyle saldırabilirsiniz işte. Oralardan saldırabilirsiniz yani. Sonra bakın şu benim ismim Kamil yazmış Ali Eren diye. O bu Kamil işte Leon King. Hmm, Kamil Leon King. Lan oğlum siz çok konuşmuyorsunuz lan.
Ne çok konuşmuyor.
Ne bak çarpı dokuzda. Onunki de böyle. Diğerinkinin aynısı.
Adam sadece barbar şey yapıyor yani.
Barbara basıyor arkadaşlar. yedi seviye. Salak çünkü. Evet. Onu gördük, onu gördük. Onu aa Malik mi? Ha Malik abi. Onun da köyü böyle işte. Çok da güzel değil ya.
On, on iki de aynı mantık. Ee, iksirleri içeriye koymaya çalışıyor. Adamları dışarıya koyuyor. Ama öyle olması gerekmiyor arkadaşlar. Tam tersi olacak.
Yani bakın ben benimkinin hepsi içeride. Arkadaşlar bak şu e, inşaatçı kulübesini niye dışarı koydum derseniz, adamlar ilk başta bakın arkadaşlar. Bakın bak. Şimdi izleyin. Bakın. Gördünüz mü nasıl yatıyor? <laughs> İşte yani bunlar da hep böyle. Ah, ne diyecek kendimi bulamıyorum ha. Bak. Bunları niye dışarı koymuştuk? Hemen onu anlatayım. Çünkü adamlar ilk başta bunlar görmüyor. Hep yani şöyle başlıyorlar. Onların şurada da var bir tane. Şurada da var. Onlar da görmüyorlar. Böyle başlıyor adamlar saldırırken. Böyle hemen şöyle şuraya ne gidiyorlar işte. Şöyle yapıyorlar. Şöyle şuradan neyi saldırıyorlar. Ama bunları görmüyorlar. Lan nereye girdik ya arkadaşlar bakın. Diğer köyüm de bu benim. Böyle. Bence güzel yani. Ama bunları da ben içeri koydum galiba. Bunu çok kullanmadığım için neyin nerede olduğunu hiç iyi bilmiyorum. O yüzden diğerini kullanıyorum. Bak şuraya tuzak şey yaptım. Tuzak salonu. Wow. Şöyle bunlar hep on seviye. Şu da on seviye. Şunlar. Ama ben diğer köyü kullanmayı daha çok seviyorum. Şuraya da bir köy düzenleyeceğim. Ne yapacağım? Hatta arkadaşlar sizinle birlikte düzenleyelim mi ya bu köy? Yok, onu başka bir bölüm yapalım. Etkin köy olarak ayarla. Dediğim gibi bu video yani bu bu bölüme iki yüz elli bin like gelirse yok. iki yüz elli bin ne alaka?
iki yüz elli lira.
iki yüz elli iki yüz elli like gelirse onun tasarımını şey yapacağız. Ee, bunlar hep yedi seviye. Adamlarımız oldu mu bizim?
Görmedin mi şunu? Bak.
Evet.
Ne var ya?
Bizim adamlarımız oldu mu? Olmuş. Saldıralım. Bunu rahatça alırız ya. Bu bizim için bence bebek oyuncağı. Ama gene de etrafı ben... Heh bak. Bak tam benim için. Şöyle. Bu ne? Bunu bilmiyorum ya. Şuraya atayım mı? Ya çok saçma. Çok saçma. Hocam. Korunmuş. Ee, şimdi bunlar şöyle şuraya fazla. İlk şu devleri yollamak istiyorum ya. Saat. Şunu şöyle şuradan atalım. Şunu şöyle şuradan atalım.
Böyle buna yaklaşacağım hatta. Bugün hepsini kullanacağım. Şöyle. Ve babamızı da gönderdik. Barbar kralı göndermiş bulunmak bulunmuş. Ee, bunun ismi ne lan? Konik Kon. Konik Kon. Çok saçma. Allah'ım var mı? Adamlarımızın hepsi burada ölmüş. Galiba bu savaş kazanamadık arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. otuz beş hasar verdik. Adamları yanlış yerden attık. Atarak atmamız lazımdı. İşte kafamıza göre atarsanız on bir on bir eksi kupayı da yersiniz. Ana ben canı azalmış kırmızı burada dursun. İnşallah kendini dolduruyor galiba kendine. Ee, evet arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Ee, videonun başında da dediğim gibi bu şeye iki yüz elli like gelirse bu serinin devamını çekeceğiz. O seride de sürpriz olsun ya. Ama söylemiştim ki. Ama neyse. Unutanlar için sürpriz olsun. Yani ee, kanala abone ve like atmayı unutmayın. Ne olur arkadaşlar, sizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.